Bu step motor ve sürücüleriyle ilgili videoda değineceğimiz başlıklar: step motor nedir? Step motor çalışma mantığı, türleri, kullanım alanları, step motor sürücüsü nedir? Step motor sürücüsü türleri nedir? Çalışma demosu ve dans koreografisi. Bununla ne olur ya? Öncelikle step motor nedir, oradan başlayalım. Yani step motor normal DC motorlarla neredeyse aslında çalışması aynı, elektriği dönmeye çeviriyor ama buradaki en büyük farklardan biri şu. Aslında içinde iki tane motor var diyebiliriz. İkisi farklı yönlere dönmeye çalışıyor. Böylece step motor adım mantığıyla çalışabiliyor. Her bir komutla, her bir sinyalle sadece bir adım atmasını sağlayabiliyoruz. Genelde en yaygın hassaslıkta olan step motorlar 1.8 derecelik adıma sahiptir. Daha hassasları var, 0,9 derece adıma sahip. Onun mantığı da şu. Mesela böyle bir step motorum var. Şöyle bir oda kaldırayım. Böyle bir şey. Bu biraz da kalitelilerden. Şöyle Speeddome dediğimiz Mobese kameraların içinden çıkan şöyleler de vardır. Bunlar mesela daha yaygın, daha kalitesiz diyebilir. Daha ucuz modeller. Bunlardaki işte hassasiyet genellikle 1.8 derecedir. Bunun mantığı ne? Her bir tetikte, yani her bir adım komutu verildiğinde 1.8 derecelik bir dönme yaparlar. Böylece bu hassasiyette hareket ettirilebilir. Ayrıca step motorun bir ekstra özelliği de şu. Bir adım komutu verilmezse bile enerji verildiği takdirde step motor bulunduğu konumu tutmaya çalışır. Tabii ki belli bir güç sınırı var. Yani o güç aşılırsa illaki diş atacak, yani dönecektir ama step motorun gücüne göre mesela bir dişliğiyle beraber kullanıldığı zaman o dişliği belli bir konumda tutma kapasitesine de sahip. Mesela DC motorlarda bu özellik yok. Bir komut vermediğiniz zaman motor boşta oluyor ve o dişliği ya da onu tutturduğunuz herhangi bir şey, yani neyse o, elle döndürebiliyorsunuz ya da geri düşebiliyor. Öğrenmek isteyenler için Tahtabaşı Fatih'e bir yönlendireyim. Orada bir içiyle alakalı az çok bir şey çizmeye çalışsın. Belki detaylı görmek isteyenlere biraz daha gözünde canlandırması için yardımcı olur. Evet, Tahtabaşı Fatih ben oluyorum. Önce step motor nedir? Oradan bir girelim. Step motor DC motorlar gibi elektrik enerjisini dönme enerjisine, artık yani fiziksel enerjiye çeviren motorlardır ama adından anlaşılacağı gibi normal bir şekilde DC motorlar gibi ayarsız ya da kontrolsüz bir şekilde dönme yapmaz. Adım adım dönme yapar. Step adı, yani adım buradan geliyor zaten. Buna verilen pulse dediğimiz adımlı sinyal, kare sinyal diye de geçebilir. Sinyaller sayesinde kontrollü dönme sağlanabiliyor. Bunun da çalışma mantığına kısaca değinmeye çalışacağım. Belki detaylı öğrenmek isteyenler olabilir.
Genel olarak aslında içi, yani tepeden baktığımız zaman şu şekilde tepeden baktığımız zaman içini görebiliyor olsak böyle bir yapı var. 4 tane sargımız var. Ortadaki milin etrafında. Şurası mil olarak kabul ediyoruz. Bunun etrafında 4 tane sargı var. Bu ortadaki kısımda da mıknatıslar var. Bu sargılardan her ikisi eşli. Yani burada 4 kablomuz varsa bunlardan ikisi birbirine sargı sargı bağlı eş olarak çalışıyor. Biz mesela örnek vermek için söylersem şu ikisine enerji verdiğimizde bu bir adım dönüyor. Sonra bir adım daha attırmak için buna enerji vermiyoruz. Bu sefer bu ikisine bir sinyal verdiğimizde de bir adım daha atmış oluyor. Bunu sürekli tekrarlayarak, yani bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya bu şekilde yaptığımız zaman şöyle bir sinyal. Buna pulse sinyal deniyor. Bu şekilde verdiğimiz zaman ne oluyor? Yani yürümek gibi, adım zaten oradan geliyor. Yürümek gibi önce sağ ayak, sonra sol ayak, sağ ayak, sol ayak. Bu şekilde yaptığımız zaman istediğimiz seviyede, istediğimiz sayıda adım atarak istediğimiz yere dönmesini sağlayabiliyoruz. Burada ben bir tane step motorun içindeki mil kısmını çıkardım. Yani görebilmeniz için. Şöyle bir şey. Böyle bir yapı. İşte şuradaki kısım mıknatıslı bir kısım. Yandaki artık sargılar elektrik aldıkça buradaki adımları, yani buradaki kısımları mıknatısla artık oynatıyor. Böylece istediğimiz kadar adım attırabiliyoruz. Step motorlarda en yaygın modeller genelde NEMA standardına uygun modeller. NEMA 14, NEMA 17 genelde en yaygınlar. NEMA 21 var yanılmıyorsam. Bunların arasında da adım açısı en yaygın olanlar 1.8 derece. Bu ne demek peki? Bir adım, yani bir pulse verdiğimiz zaman bu ortadaki mil, şöyle milimizi böyle varsayalım. Bunun dönmesinde bir pulse'da 1.8 derece dönüyor. Her bir pulse, her bir tetik verdiğimizde 1.8 derece dönebiliyor. Bu 1.8 derecede mesela tam tur için hesaplama yaparsak tam turumuz ne? 360 derece değil mi? 360. Bunu böldük. Neydi? 1.8 derecelik bir hassasiyetimiz var. 1.8 derece. O da zaten 200 yapıyor. Ne oluyor? Ortalama bir NEMA motor, yani NEMA 17, NEMA 14 artık step motorlar genelde hepsi böyle değil. Yani 0,9 derecelik hassasiyete sahip olanlar da var mesela. Ama en yaygın olanlar neymiş? 200 adım. Yani 200 tetikte tam bir tur tamamlamış oluyor. Tabi bu step motorlar hani çok işlevsel, çok güzel aletler ama tabii ki her şeyi de avantajlı değil. Her yönde avantajlı değil. Yoksa bütün motorlar yerine onu kullanırdık. İlk önce avantajlarına bakalım. Tabii ki de burada en bariz olanı ne? Adım tabanlı çalışması. İkincisi düşük hızlarda yüksek tork üretebilmesi. Yani yüksek bir güç üretebilmesi.
3D yazıcılardan falan bildiğimiz tekrarlanabilir hareket kabiliyeti. Yine aynı şekilde bunun gibi robot kollarda, 3D yazıcılarda, CNC makinelerinde kullanılan anında durabilme, konum tutabilme kabiliyeti ya da birden yön değiştirebilme kabiliyeti. Bundan hemen önce bahsettiğim gibi hepsi avantaj değil, bazı dezavantajları da var. Şimdi onlara bir bakalım. Öncelikle en barizi bu tutabilme, yani yerinde tutabilme yeteneğinden dolayı boştayken bile, yani bir iş yapmıyorken bile enerji harcaması. O yüzden de verimsiz bir güç tüketimi var. İkincisi torkla alakalı sorunlar. Düşük hızlarda iyi ama yüksek hızlarda tork ciddi seviyede düşebiliyor. Yani yüksek hızlarda yeterince güç üretemeyebiliyorsunuz. Önemli noktalardan biri de bazı hız aralıklarında rezonans dediğimiz hani titreşime duyarlılıkla alakalı bir durum var. Bazı hız aralıklarında fazla titreşim yapabiliyor. Mesela biraz yavaş yapıyorsunuz titreşim yok. Biraz hızlı yapıyorsunuz titreşim yok ama ikisinin arasında bir yerde o tam frekans tutarlılığından dolayı fazla titreşim yapabiliyor. Bunun gibi sorunlar olabiliyor. Bir önemli noktada adım kayma riski. O da nedir? Sisteme birden daha fazla yük bindiğinde ya da ağırlık bir şey kaldırılıyorsa o ağırlık birden arttığı durumda step motor bu yükün altından kalkamayıp adım atlayabiliyor. Ama üzerinde dahili, yani standart NEMA 17'lerden ya da NEMA 14 motorlardan bahsediyorum. Dahili encoder, yani nerede olduğunu anlama modülü olmadığından o adımı attığını zannediyor ve CNC gibi bir makine düşünün. Bu sefer olması gereken noktada zannediyor kendini ama aslında orada değil, olmaması gereken bir yeri oyuyor ya da oraya bir işlem yapıyor. Son olarak bunların dışında önemli bir nokta olarak da düşük maksimum hız var. Genelde hani yüksek hız isteyen, yani mesela bir robot kol yaptığımız zaman tabii ki de bu robot kolun hassas olmasını isteriz. Belli bir noktaya uygun adımla, tutarlılıkla hareket etmesini isteriz ama belli bir noktada da bu robot kolun belli bir hızda çalışmasını istiyoruz. Yani hızlı bir mesela fabrika olduğunu düşünelim. Araba üretim fabrikalarında olabilir ya da bu tarz otomasyon fabrikalarında olabilir. Robot kollar hızlı bir şekilde işlem yaparlar. Burada mesela step motorlar biraz yavaş kalabiliyor. Orada da step motor yerine genellikle şeyi görüyoruz. Servo motorlar ya da encoderlı motorlar kullanılabiliyor. Onlar biraz daha hızlı hareket edebiliyor. Benim genel olarak burada bahsedeceğim şeyler bunlar. Şimdi tekrar masa başındaki Fatih'e geçelim. Konuya devam etsin. Az önce bahsettiğim gibi step motorların başka çeşitleri de var. Mesela şu şekilde daha ufak tipte Böyle step motorlar da var. Bunda kendinden bir buton da eklenmiş. Çünkü bunu bir kamera içinden söktüğüm için durma butonu koymuşlar içine. Onun biraz daha büyüğü, dahili dişlisi bulunan. Bu da bir step motor. Arkasında hatta şurada etiket var, modeli falan da yazıyor. Bunlar da en yaygın gördüklerimiz. Bunlar NEMA serisi step motorlar olarak geçiyor. Mesela bu NEMA 17. Bunların ikisi de NEMA 17. Bu step motorlara bakarken bu numaraları görürsünüz. NEMA 14, NEMA 17 gibi. En yaygınları genelde NEMA 17 olur. Onun mantığı şu. Oradaki sondaki numara mesela 17 diyelim. Aslında inç cinsinden önündeki boyutudur. Step motorun en boyutunu burayı, bu NEMA 17'de 1.7 inç olduğu için NEMA 17 olarak geçer. Aynı mantık NEMA 14'te de 1.4 inç. O da zaten santimetreye çevirirsek NEMA 14 35 milim, NEMA 17'de 42 milim civarında bir şeye geliyor. Step motorlar hassas hareket gerektiren her yerde karşımıza çıkıyor zaten. Mesela bunlardan bazıları CNC. Çünkü belli bir açıda belli bir hassasiyetle hareket etmeleri lazım. Step motorların bu hassasiyetleri belli bir açıyla hareket edebilmeleri ve orada kendini tutabilmesi CNC için artık vazgeçilmez bir şey tabii ki. Aynı mantıkla 3D yazıcılarda, mesela bendeki 3D yazıcıda da önceki videoda gösterdiğim gibi step motorlar kullanılıyor. Zaten neredeyse tüm 3D yazıcılarda step motorlar kullanılıyor. Boyutları ya da türleri değişebiliyor ama genellikle bu şekilde. Sadece 3D yazıcılar ya da CNC makineleri değil, daha kapsamlı şeyler de mesela robot kollarda da step motorlar kullanılıyor. Yazıcılarda, kamera sistemlerinde, mesela Mobese kameraların içinde az önce bahsettiğim gibi step motorlar kullanılıyor ki belli noktalara belli bir seviyede hareket edebilsin diye. Hatta yanılmıyorsam otomatik kapılarda bile step motorlar kullanılıyor olması lazım. Step motorların çalışma mantığı işte böyle farklı olduğu için burada da bir zor yanı devreye giriyor. Normal bir motor sürücüsüyle bunları kontrol edemiyoruz. Step motor sürücüleri biraz daha farklı çalışıyor. Peki step motor sürücüsü nedir? Bu özelleştirilmiş sürücüler, yani step motor sürücüleri Arduino, Raspberry Pi ya da ESP32 gibi kontrolcü mikro denetleyicilerden gelen sinyali step motora adım adım iletiyor. Yani frekans olarak iletiyor ki bizim istediğimiz hızda, bizim istediğimiz seviyede hareket edebilsin. Step motor sürücüleri olmadan bu motorları kontrol etmek ne yazık ki mümkün değil. Çünkü içindeki bu çift sargıyı belli bir hızla, yani hassasiyetle hareket ettirmek gerekiyor. Step motor sürücüleri de işte burada devreye giriyor zaten. Örnek göstermeden önce birkaç tane step motor sürücüsüne değineceğim. Öncelikle elimde olmayanlar, gösteremeyeceklerimden bahsedeyim. Bunun gibi küçük motorlar için kullanılan uln2003 sürücü devresi var. Artık sanırım çok fazla kullanılmıyor ama bir aralar çok popüler olan şöyle Easy Driver dediğim bir kart var. Easy Driver olarak geçiyor. Üzerinde de yazıyor zaten. Bu da çok yaygın olarak kullanılıyordu çünkü ucuz bir modül. Bunun dışında daha güçlü step motorlar için, daha çok CNC makinelerinde falan kullanılanlar için TB6560. Belki buna da rastlamış olabilirsiniz. Üzerindeki dip switchlerle gücü, yani akım seviyesi ya da stepleri, adımları değiştirilebiliyor. Bu da gayet güçlü bir step motor sürücüsü. Ancak bir dezavantajı var. Biraz daha sesli olabiliyor diğerlerine göre. Bu sesli olmasından dolayı 3D yazıcıların da artık evlere girmesinden dolayı daha sessiz sürücüler istenmeye başladı. İlk seviyede çıkan drv8825 hem boyutları ufak, yani direkt fiziksel boyutları ufak, Elimde olması lazım. Evet. Böyle bir modül. Şöyle arkasını da göstereyim. Bunun avantajı da bu da 3D yazıcılarla ya da Arduino CNC Shield gibi artık modüllerle kullanmak için tasarlanmış belli bir standarda uygun. Sonradan çıkan modüller de aynı standartla çıktı zaten. Bu drv8825 de A4988'de aynı ayak yapısına sahip. Yani direkt onu çıkarıp bunun yerine takabileceği şekilde tasarlanmış bir ürün. Burada da işte devreye artık en yaygın kullanılan tipler geliyor. TMC'nin yaygın modelleri TMC 2208 ya da 2209, daha üst modeller de çıktı da bunlar genellikle yaygınlıkla görülür. Yine aynı ayak yapısına sahip. Şöyle üzerinde soğutucu var ama üzerinde soğutucu olduğu için şey gözükmüyor ama şöyle aşağıdan da göstereyim. Zaten bütün entegresi falan altta. Bunların özelliği çok daha sessiz çalışmaları. Aynı şartlar altında drv8825 ile kıyaslayacağız. Aynı şekilde adım vereceğiz. Aynı akım, aynı adım sayısı. Bakalım aynı motorlarla ne kadar ses farkı olacak. Yani sadece arada sürücü farkı olacak ve aradaki farkı görmüş olacağız. Tamam, şimdi GRBL diye bir yazılım kullanacağız. Arduino Uno için yapılmış bir yazılım bu. CNC makinelerinde genelde kullanılıyor. G-code üretmeye yarıyor. Yüklemesi gayet basit. Bir GitHub sayfası var. Oradan indireceğiz. GRBL yazsam, GRBL yazdığım zaman çıkar zaten. En üstte bir tane GitHub sayfası çıkıyor. Buraya girdim. Tamam, sayfaya girdiğim zaman zaten burada yeni versiyon çıktı diyor. Oraya girelim. Güncel versiyon olsun. Bizi zaten indirme sayfasına getiriyor. Bize burada source code yazan şu zip dosyası lazım. Tamam, bunu indirdik. Bu zip dosyasının içine girince böyle bir klasör var. Bunun içinde de GRBL yazan bir klasör daha var. Bunu kopyalama yapacağız ama nereye? Belgeler içerisinde oluyor genelde. Yani sizde de oraya bakmanız gerekebilir. Kütüphanelerin olduğu bir kısım olur. Eğer burası boş gelirse normal, yani yeni kurduysanız eğer Arduino'yu burası boş gelebilir. Hatta burası mı, hani sizdeki yeri burası mı diye test etmek için bir kütüphane yükleyebilirsiniz. Böylece nereye yüklediğine bakıp onun üzerinden de yürüyebilirsiniz. Mesela ben burada bana lazım olan herhangi bir kütüphane yükleyebilirim. Mesela burada ben ES5600 kütüphanesini yükleyeceğim. Bu encoder aslında bir tane. Bunu belki ileride değiniriz. Çünkü step motorlarla çokça kullanılan bir şey. Tamam, bunu yüklemesini yaptım. Zaten buraya kendisi az önce açtığımız yere libraries diye bir şey getirdi. İçinde de benim az önce yüklediğim kütüphane var. Yani doğru yerdeyiz. Ben ne yapacağım? O zip dosyasının içindeki şu GRBL yazan klasörü bunun içine koyacağım. Arduino'yu bir kere baştan başlatmanız gerekiyor. Gerekmeyebilir de ben yine bir yeniden başlatayım. Examples kısmına evet geldi. Burada GRBL diye, yani GRBL diye bir tane şey geldi. Burada upload yazan example açıyoruz. Bu gelen yerde hiçbir değişiklik yapmamıza gerek yok. Sadece Arduino Uno'yu bağlıyoruz. Bağlayayım bilgisayarıma. Buradan board'umu seçiyorum. Normal bir yazılım yükler gibi.
Seçtim. Portumu seçtim. Tamam dedim ve yükleye bastım. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü zaten bunun için tasarlandığından dolayı bizim bir ayar yapmamız gerekmiyor. Yüklemeyi tamamladı. Şimdi Arduino'yu çıkarıp tüm devreyi bir araya getirip ondan sonra teste geçebiliriz. Şimdi bir de unutmadan bir programa daha ihtiyacımız olacak. Bu da komutları yollamak için, step motor için G-code komutları yollamak için bir program var. Onun adı da Universal G-Code Sender diye bir program. Onu da mesela Google'a yazalım. Daha önce aradığım için çıkıyor tabi. Burada yine GitHub sayfasından indireceğiz. Sayfaya girdiğimiz zaman yanda Releases kısmı var. Yani son çıkan versiyonlar. Burada kullandığımız işletim sistemi hangisi onu seçeceğiz. Ben de Windows. O yüzden Windows 64 bit. Bunu seçiyorum. Böyle bir indirme çıkıyor, zip dosyası. Yani indirip içerisinden klasörü çıkaracağız. Ben de zaten çıkarılmış olduğu için masa üstünde burada. Bu çıkarılmış dosyanın kendisi. Herhangi bir değişiklik yapmadım yani bir şey atlamıyoruz burada. Açtığımız zaman bin yazan kısmın içinde asıl çalıştırılacak dosya. Mesela bunu çalıştıracağız. İlk önce bir Arduino'yu bağlayayım. Ondan sonra çalıştırmaya geçelim. Tamam. Board'umu şu şekilde Arduino'nun üzerine geçireceğim. İki tarafında pinlerinin denk geldiğine emin olayım. Tam oturduğuna emin olun. İlk önce enerji vermiyorum. Şu an sadece kablosunu bağlayıp bilgisayara bağlayacağım. Tamam. Bilgisayar bağlantısını yaptım. Step motorlarım da bağlı. Şöyle gözüksün. Şu an hala 12 voltum açık değil. İlk önce bilgisayardan bağlantıyı deneyeyim. Programımı açıyorum şimdi. Bu arada bu kullandığım kart Arduino CNC Shield diye geçiyor. Yani bulmak isteyenler varsa bu şekilde arayabilirler. Şimdi programda yukarıda bana yazılım seçmemi söylüyor. Biz şu an Arduino GRBL onu kullandık. GRBL. Onu seçiyorum. Portum COM4. Onu seçtim. Burayı değiştirmeme gerek yok. Zaten standart o. Şurada bir bağlantı simgesi var. Ona tıklayacağım. Zaten bağlantı yapabilirse aşağıda bana şurada söylüyor. Cihaz durumuna bakılıyor falan. Zaten bağlantı yapabilirse şuradaki butonlar aktif hale geliyor. Şimdi ben komut verdiğimde komutu yollayacak ama şu an motor tabii ki dönmeyecek çünkü enerjimiz yok. Şimdi enerjiyi açalım. Ben de burada ayarlı şeyim var zaten. Burada çektiği akımı da görebiliyorsun. Mesela şu an boştayken bile 0,13 amper yani 130 miliamper kadar çekiyor. Neden? Bu bahsettiğim yerinde tutma olayı işte. Step motor bana karşı koyuyor. Akım arttırırsam bana daha çok karşı koyacaktır. Tabii motorun gücüne göre daha da fazla. Yerinde tutuyor sadece motorları. Şimdi bağlantımız kuruldu. Bir komut vermeyi deneyelim. Şimdi enerji veriyorum. 12 volt. Tutma akımı yine gözüküyor. İkisine de aynı komut vereceğim. İlk önce Y'de, Y ekseninde bir komut verelim. Oraya da takmışım çünkü. Bu TMC olan. TMC 2208. Şimdi bir de drv 8825'e verelim komut. O da Z açısında olması lazım. Ben mikrofonu yaklaştırayım hatta daha net belli olsun. Aralarındaki tek fark step motor sürücüsü. Yani motor aynı, voltaj aynı, akım aynı, adım sayısı aynı. Mesela orada ekranda gözüküyor zaten. İkisine de aynı adım veriyorum. İkisi de aynı oranda dönüyor. Yani adım sayıları aynı. İlk önce mesela TMC 2208, TMC 2208 onu döndürüyorum.
Bu o. Şimdi de drv8825. İkisinin arasında yani bu ikisi bir de iyilerden, mesela diğerleri, mesela buradaki TB serisi olan step motor sürücüsü iyi bir sürücü ama sesi gayet yüksek bunlara göre. Yani drv8825'e göre bile yüksek. Mesela bayağı bir tur verelim ikisine de. İkisine de mesela 50 diyelim. TMC 2208. Şimdiki de drv8825. İkisi de kaliteli modüller olmasına rağmen ikisinin arasında bile bu kadar fark olabiliyor. TMC serisi sürücülerin işte farkı burada ortaya çıktı zaten. O yüzden mesela yeni 3D yazıcıların neredeyse hepsi bu tarz sürücüleri kullanır. Yani TMC serisi sürücüleri kullanır. 2208, 2209, hatta daha üst modeller de çıktı galiba. Adlar aklımda değil, belki ekrana koyarım. Bunlar kullanılıyor. Ses yönündeki farklar tabii ki daha belirgin ama aralarında tabii ısınma ya da güç tüketimi gibi farklar da var. Bunlar da tabii ki profesyonel kullanım alanlarında daha önde oluyor. Çünkü uzun süre çalıştırılacağı için bu ufak tefek farklar zamanla birikiyor.
Bu videoda step motorlar, step motor sürücüleri, önemli olan noktalarla alakalı her şeye değinmeye çalıştım. Atladığım, sizin aklınıza takılan bir şeyler varsa yorum kısmına bırakın. Son olarak videoyu bitirirken sizi step motorların vals gösterisiyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.